Sayın kursiyerler, beşinci ünitemize hoş geldiniz. Bu ünitemizde insan vücudunun bölümlerini öğreneceğiz. Evet, evet baştan başlayacağız arkadaşlar. Head, baş veya kafa demek. Head. bir. Komple arkadaşlar. bir. Head. iki. Yüz. Face. Face. üç. Hair. Saç. dört. Eye. Göz. Ear. Kulak. Nose. Burun. Mouth. Ağız. Tooth. Diş. Bir tane. Çoğulu teeth. Chin. Çene. Neck. Ense. Shoulder. Omuz. Evet, tekrar ediyorum arkadaşlar. Türkçeleriyle beraber. bir. Head. Kafa, baş. iki. Face. Yüz. üç. Hair, saç. dört. Eye, göz. beş. Ear, kulak. altı. Nose, burun. yedi. Mouth, ağız. sekiz. Tooth, bir tane diş. Teeth, dişler, çoğul. dokuz. Çene, chin. on. Neck, ense. Pardon, boyun. Boyun arkadaşlar. Tabi neck de, ense de boyunun bir parçası. Neck, ense veya burada boyun. on bir. Shoulder, omuz. Evet, vücudun içinde, body vücut demektir. Inside the body, vücudun içinde en önemli organ heart, kalp, heart. Brain, beyin, brain. Evet, şimdi body, vücudumuza bakacağız arkadaşlar. Body. Devam ediyoruz. on iki body, vücudumuzun hepsi arkadaşlar. Body diyoruz. on üç skin, cilt, deri, cilt. on dört chest, göğüs. on beş arm, kol.
on altı hand, el. on yedi back, sırt. on sekiz waist, bel. on dokuz stomach, karın. Ve yirmi bottom, kalça. Bir daha söyleyelim. Body, vücut. Skin, cilt. Chest, göğüs. Arm, kol. Hand, el. Back, sırt. Waist, bel. Stomach, karın. Bottom, kalça. Evet, kemik arkadaşlar bone demek. Bone. Şimdi vücudun altına geçtik. yirmi bir finger, parmak, el parmağı. Knee, diz. Leg, bacak. Ankle, aa, bilek. Toe, ayak baş parmağı. Foot, ayak. Çoğulu ayaklar derken feet diyoruz arkadaşlar. Foot, feet. Foot, feet. Tekrar okuyorum. Finger, parmak. Knee, diz. Leg, bacak. Ankle, bilek. Toe, ayak baş parmağı. Foot, ayak. Feet, ayaklar. Sağ tarafa geçiyorum. Blood, kan demek arkadaşlar. Okunuşu blood. Body, vücut demek arkadaşlar. Hair, saç, sayılamaz bir isimdir. My hair is long. Benim saçım uzun. Skin, cilt demektir. Blood da kan demektir. Evet, şimdi alıştırmalarımız var. Burada daha iyi öğreneceğiz arkadaşlar. Tick the words which are correct, put a cross by the words which are wrong. Doğru olanların yanında check atıyoruz. Yanlış olanlara çarpı atacağız. Evet, I've got two, iki tane eyes, doğru. Two necks, iki boyun olmaz, çarpı yaptık. İki nose olmaz, çarpı. İki two feet, doğru. Ne diyelim doğru, çarpı slash atayım ben de. Ears, iki tane, doğru, iki kulak. İki bel mi var? Hayır. Two knees, diz, evet.
İki shoulders, two shoulders, yes. Omuz. Back, sırt, bir tane sırtımız var. Legs, iki bacak, doğru. İki tane hand, el, elimiz var, doğru. İki tane ağzımız yok, çarpı. Ankles, bilekler, iki tane, doğru. Heads, bir tane. Arms, kollar, iki tane. Feet, iki tane yok, otuz iki tane var. O yüzden çarpı. Evet, bütün kelimeleri tekrar ediyorum arkadaşlar. Eyes, I got two eyes, iki gözüm var, doğru. I got two necks. Necks neydi? Boyun, ense olmadı. Bir tane var. I've got a neck diyoruz. Neck, bir tane. One neck. Nose, bir tane var. Noses diye bir şey olmaz. Feet, iki tane, doğru. Ayak. Foot, bir ayak. Feet, iki ayak. Ears, iki kulak, doğru. Waist, bir tane bel. O yüzden yanlış. Knee, diz kapak. Diz arkadaşlar, knee. İki tane, iki bacağımız olduğuna göre. Shoulders, iki tane omzumuz var, doğru. Backs, sırt, bir tane back. S olmaz, çoğul olmaz. Legs, iki bacak, doğru. İki hands, el, doğru. Mouth, bir tane ağzımız var. Mouth. Ankles, bilek, iki tane doğru. Heads, bir tane başımız var. İki arms, iki tane kol, doğru. İki tane dişimiz mi var? Hayır, otuz iki dişimiz olduğuna göre yanlış diyeceğiz. Evet, which word is different? Parantez içine biz highlight yapacağız arkadaşlar. Farklı olan kelimeyi highlight yapın. Finger, arm, waist, hand. Evet, bütün hepsi arkadaşlar kolda olanlar. Arm kol demek, hand el demek, finger parmak demek, waist belin burada ne işi var diyeceğiz. Evet, bire bakıyoruz. Foot, shoulder, toe, ankle. Evet. Şimdi ayaktan bahsediyor burada. Ayak, foot. Toe, ayak baş parmağı doğru. Ankle, bilek, o da doğru. Shoulder'ın, omuzun burada ne işi var diyoruz. Ve seçiyoruz. Farklı olanı buluyoruz arkadaşlar. Arm, kol, hand, el. Shoulder, omuz.
Evet, bunların hepsi shoulder, arm ve hand arkadaşlar. Üçü bir arada. Stomach, karın nereden çıktı? Bunu işaretliyoruz. Neck, boyun, ears, kulaklar, nose, burun, eyes. Evet, şimdi hepsi yüzde bulunanlar var. Kulaklar, burun ve gözler. Neck burada. Boyun farklı. Dörde geçtik. Nose, burun, bottom, kalça, chin, çene, hair, saç. Evet, bottom kalça aşağıda olduğuna göre burada ne alakası var diyoruz. Yüzde bulunanlar başta saç var, çene var ve burun var. Kalça ise aşağıda. Shoulder, omuz. Chest, göğüs. Neck, boyun. Blood, kan. Bu blood, blood'ın burada ne işi var? Teeth, dişler. Legs, bacaklar. Knees, dizler. Ankle, e, bilek. Evet, burada dişlerin ne işi var diyoruz. Pardon. Ah. Şunu işaretliyorum. Teeth. Evet, yedi. Bone, kemik, brain, beyin, heart, kalp, finger, parmak. Yani burada kemikli desek beynin kemiği yok. Şeyin de yok. Kalbin de yok. Finger. Finger'da bone olabilir. Allah Allah. Evet, bir tanesi uzuv değil. İki tanesi brain ve heart organ. Finger organ değil. Yani iç organdan bahsediyorum. Bone da içeride bulunur. O halde finger burada arkadaşlar. Alakasız oldu. Evet. Complete the words diyor. Evet. Hair, saç. Evet. iki boşluk olduğuna göre S ile ne başlıyor? Cilt başlıyor. Skin. Neck değil, olamaz. Burun olur. Nose. Nose. Burun. Back. Sırt.
Evet, C ile başlayan ne var? Ha, chin, çene. Chin. Beş. Face. Yüz. Altı, baş, kafa. Head. Evet, yedi teeth olduğu kesin. Sekiz, göğüs, chest. Dokuz, blood, kan. On, beyin, brain. On bir, bottom, kalça. Kıç da diye çevirebiliriz arkadaşlar. E, stomach. Evet, bunları da tamamladık. Tekrar edelim mi arkadaşlar kelimeleri? Hair, saç, skin, cilt, nose, burun, back, sırt, chin, çene, face, yüz, head, kafa, baş, teeth, dişler, chest, göğüs, blood, kan, brain, beyin, bottom, kıç, kalça, stomach da karın. Evet. Is the pronunciation of the underlined vowels the same or different? Write S or D to help you practice saying the words. Altı çizili sesli harflerin telaffuzu aynı ise same yazacağız. Farklı ise different yazacağız arkadaşlar. Chest, göğüs, leg ikisinde de E diye okunuyor. O halde same. Bone, kemik, toe, ikisi de O diye okunuyor. Same. Hand, E, back, o da E, same. El ve sırt. Bone ve toe, kemik ve baş parmak, ayak baş parmağı. Head, heart. Evet, birisi E diye okunuyor, birisi A diye okunuyor. Olmadı, farklı. Baş ve kalp farklı okunuyor. Knee, E, feet. Aynı, ikisi de E diye okunuyor. Diz ve ayaklar. Same. Tooth, U, soon, yakında. Diş ve yakında iki kelimede aynı sesli harfler same.
Sağa geçtik. Arm, A ile okunuyor. Ankle, E ile okunuyor. Gibi okunuyor. Different, farklı. Blood, A, foot. Biri A, biri U. Bu da farklı. Foot, took. Evet, ikisi de U diye okunuyor. Same. Stomach, bottom. Biri O, biri A diye okunuyor. Farklı. Shoulder, O, mouth, A. Farklı, different. Stomach, O ile okunuyor. Blood, A ile okunuyor. Farklı. Evet, bir daha arkadaşlar okuyorum. Türkçelerini de söylüyorum hemen. Chest, göğüs, leg, bacak. Bone, kemik, toe, baş parmak, ayak baş parmağı. Hand, el, back, sırt. Head, kafa, heart, kalp. Knee, diz, feet, ayaklar. Foot, diş, soon, yakında. Arm, kol, ankle, bilek. Blood, kan, foot, ayak. Foot, ayak, took, al, aldı. Take'in geçmiş zamanı. Stomach, karın, bottom, kıç, kalça. Shoulder, omuz, mouth, ağız. Stomach, karın, blood, kan. Evet, şimdi diyor ki which part of the body comes between the other two parts? Evet, aradaki organları, vücudun bölümlerini söyleyeceğiz. Eyes, gözler, burun ve ağız. Evet, gözlerle ağız arasında nose bulunur, burun bulunur. Hand, el, shoulder, arada ne bulunur arkadaşlar? Kol, arm. Hand, arm, shoulder. El, kol, omuz. Waist, bel. Leg, kalça diyor. Arada ne var? Kalça var. Evet. Waist, bel, bottom, kalça, leg, bacak. Ankle, bilek, foot, ayak ve ayak baş parmağı, ayak parmakları. Chest, göğüs. Evet, göğüs. Arada ne olur? Boyun, neck ve baş.
Hair, saç, nose, burun. Saçla burun arasında eyes, gözler. Bottom, kalça, ankle, bileğe varmak için arada ne var? Leg, bacak. Evet, tekrar edelim hepsini. Eyes, gözler, nose, burun, mouth, ağız. Hand, el, arm, kol, shoulder, omuz. Waist, bel, bottom, kalça, leg, e, bacak. Ankle, bilek, foot, ayak, toes, ayak parmakları. Chest, göğüs, neck, boyun, head, kafa. Hair, saç, eyes, gözler, nose, burun. Bottom, kalça, leg, bacak, ankle, bilek. Evet, complete the sentences with a part of the body. Ee, cümleleri bir uzvumuzla tamamlayacağız. I put the soap in my hands. Evet. Ne yapmış? Sabunu elime koydum diyor. Elime aldım. Elime koydum. Evet. I can't see. Göremiyorum. There is something in my... Gözlerimde bir şey var. Eyes. Gözlerimde bir şey var. People have five, dört, beş tane parmakları olur. Toes at the end of each foot. Her ayağın ucunda insanların beş tane parmağı olur. Toes, five toes. I have a problem with the middle finger. El parmağı. Toe ayak parmağı, finger el parmağı arkadaşlar. Sol elimin orta e, parmağında bir sorun var. You sit on your bottom. Kıçının üstüne otur. <laughs> Kalçanın üstüne oturuyorsun. I usually wash my... Evet, her iki üç günde bir nesini yıkar, ellerini yıkamaz inşallah. Hair. Saçlarımı. I had a problem with my... Evet, so I went to the dentist. Dişçiye gittiğine göre teeth. Dişlerimde sorunum var. My is about eighty centimeters. It could be about seventy-seven centimeters if I eat less. Evet, bel, belin ölçüsünden bahsediyor arkadaşlar. Daha az yeseydim yetmiş yedi santimetre olabilirdi. Demek ki belinde Belinden bahsediyor. Belinin etrafı, çevresi seksen santimmiş. We had a lot of sun. Now çok fazla güneşlendik. Şimdi de the skin diyeceğiz. Cildim. Evet, ellerimde, ellerimin de, ellerimin üzerindeki cildim a bit red, kızardı biraz. And they feel hot ve e, yanıyorlar, sıcaklar. Can you stand on one foot? Bir ayak üzerinde ayakta durabilir misin? I cut my finger with a knife. Parmağımı bıçakla kestim. And there was a lot of, kesersem blood akar. Blood, kan. When my aunt was in hospital, yengem, teyzem hastanedeyken veya halam, she nearly died. Neredeyse ölüyordu. Her for several minutes. Kalbi birkaç dakikalığına durdu. Evet, kalp durursa tekrar çalıştırabiliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden beyin ölümü, beyin ölürse tekrar çalıştıramıyorsunuz. Mortingen oluyorsunuz. on iki. If you want to make good decisions, eğer iyi kararlar vermek istiyorsan, you have to use your brain. Beynini kullanmalısın. My brother broke a in one of his fingers. Parmaklarından birindeki neyi kırar arkadaşlar? Bone'u kırar. Kemiği kırdı. Bone. Your skin covers the, the whole of your, cildin bütün vücudunu kaplar diyeceğiz. Örter. Body. Evet arkadaşlar, bu dersimizde de vücudun çeşitli bütün uzuvlarını öğrendik arkadaşlar. Öğrenmediğimiz hiçbir şey kalmadı. Ee, iç organların hepsini öğrenmedik ama önemlilerini öğrendik. Heart dedik, bone dedik, blood dedik, brain dedik. Dışarıdaki her şeyi öğrendik arkadaşlar. Baştan aşağı her şeyi öğrenmiş olduk İngilizce. Bu dersi tekrar tekrar dinleyerek arkadaşlar siz de bütün bu kelimeleri lütfen öğreniniz hepsini. Bir sonraki ders görüşmek üzere.